Evet sevgili izleyicilerim, dünya yine bir kabuk değiştiriyor. Yani yıllardır Rus işgali altında kalan bir Afganistan. Ondan sonra Amerika'nın 20 yıl işgali altında kalmış bir Afganistan. Ve bugün öz kendi yönetiminde, yani kendi yönetimini seçmiş bir millet. Ama tabii bunu kabullenmek istemeyen bir dünya var karşısında yine. Yanımızda Sait Öztürk Bey var. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, ne dersiniz Afganistan'ın bugünkü durumuna? Bakıyorsunuz yani Taliban'ı öcü gibi göstermeye çalışan bir dünya. Bunun karşısında çok ılımlı bir Taliban var. Taliban sözcüleri var. Yani dünyayla entegre olmaya çalışan. İşte efendim görüyorsunuz en son tahliyelerle ilgili hiç de bir olay olmadı. En son DAEŞ'in patlamaları olmasaydı ki onda ben kimin yaptığından şüpheliyim yani.
Evet.
Malum terör devletleri var. Yani Amerika hem çıkarken hem patlatıyor hem yani Taliban'ın üzerine suç atmaya çalışıyor. DAEŞ kimin eseri? Onu da hepimiz biliyoruz.
Evet. Şimdi Afganistan'ın Türkiye ile, Pakistan, Afganistan'ın Türkiye ile geçmişten gelen çok derin bağları var.
Evet.
Kardeşlik bağları var. Hem inanç bağlarında hem milletlerin birbirine gelenek ve görenekleri bakımından birbirine çok yakın milletler. Böyle olunca da yüzyıllar boyunca bir kardeşlik bir ortamı oluşmuş bu ülkeler arasında. O yüzden Afganistan'daki kardeşlerimizin, Pakistan'daki kardeşlerimizin onlara hep bizim toplumumuz hoşgörüyle bakmıştır. Sıcak bakmıştır, sevecen bakmıştır. Devletler arasındaki bu güzel ilişki vatandaşların birbirleriyle olan ilişkilerine yansımıştır. Çok güzel bir ortam oluşmuştur. Şimdi tabii Afganistan biraz önce bahsettiğiniz gibi çok talihsiz bir süreç yaşıyor. Tarih boyunca kurulduğundan beri, evet,
Yani biz dün 30 Ağustos Zafer Bayramı derken, biz o 30 Ağustos zaferini kazanırken arkamızda Azeri kardeşlerimiz vardı. Afganlı, Pakistanlı, Yemenli kardeşlerimiz vardı.
Pakistan çok güzel. Aynen öyle.
Değil mi? Yani biz tarih boyunca bir birlikteliğimiz var.
Şimdi evet, birlikte bizim birlikteliğimiz zaten tarihten ve inançtan geliyor.
Evet.
Yani öyle dünden bugünden iki günde oluşmuş bir birliktelik, bir kardeşlik oluşumu söz konusu değil. Geçmişten geriden gelen bir birliktelik var. Hal böyleyken yani bizim toplumumuzun Afganlı kardeşlerimize verdiği bu destek, manevi destekten bahsediyorum. Bazılarını rahatsız ediyor. Yani inanç bazında, inanç değerlerinin beraber olduğu insanlarla beraber hareket etmemizden dolayı bazı kesimler, Türkiye'deki bazı kesimler gerçekten rahatsız oluyorlar. Bakın Biz bir kurtuluş savaşı yaptık. O günden bugüne kadar 100 yıl, yaklaşık olarak 100 yıldır biz o günden bugüne bağımsızlığımızla ilgili hiçbir ödün vermedik. Fakat Afganistanlı kardeşlerimiz, onlar devletlerini kurduğundan bu yana sürekli işgal altında kalmışlar. İşte biraz önce buyurduğunuz gibi bir Rusya geldi, yaklaşık bir 20 yıl kaldı. Oradaki Afganlı mücahitlerin, kardeşlerimizin yaptıkları mücadele sonucunda Rusları dışarı attılar. Aynı şekilde 15-16 yıldır 17 yıldır hatta Amerika'nın bir işgali söz konusu. Yine bir muzafferiyetle Amerikalılar çıkmak zorunda kaldı. Artık bir sonuç elde edemeyeceklerini anladılar, çıkmak zorunda kaldılar. Fakat bakıyorsunuz Afganistan'a hep dışarıdan alakası olmayan ülkeler hep müdahale etmişler, karışmışlar ve bu ülkeler problemleri çözeceklerine problemlerini çok daha büyütmüşler. Tabiri caizse dünyadan 100 yıl geride bir AFGANİSTAN var. İçler acısı, çok üzüntü verici.
Bundan sonra ne olur?
Bundan sonraki süreçte eğer Taliban sözünde durur da gerçekten ılıman bir yapı oluşturursa ve vatandaşına, halkına sadece refah içerisinde bir hayat yaşamak için çalışır ve gayret gösterirse Taliban, kendi vatandaşının gönlünü kazanır, ülkesini de kalkındırır. Ama sadece radikal kararlar alarak, radikal bir ideolojik kararlarla ülke idare edemezsiniz. Bundan vazgeçmesi lazım Taliban. Bakın çok acemice bir iş yapıldı. Afganistan'ın zaten kendisi bir İslam devleti. Afganistan resmiyette Afganistan İslam Cumhuriyeti olarak geçiyor. Ya siz onu Afganistan İslam Emirliği diye değiştirirseniz ne farkı var? Ya şimdi böyle acemice, ideolojik, çok sığ siyasi davranmaya gerek yok. Derin olmayan sığ ideolojiden de vazgeçsinler, taassuptan vazgeçsinler, halkına iyi davransın, halkına, vatandaşına, kadınlarına, kızlarına, çocuklarına, erkeklerine iyi davransın. Pastayı genişletmeye, büyütmeye, vatandaşının konforunu arttırmaya çalışsın. Tavsiyemiz bu.
Teşekkür ederiz, sağ olun.